Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Ee, bugün Creative moda kaldığımız yerden devam ediyoruz işte Creative bölümümüze. En son bu evi yapmıştık hatırlarsanız. Minecraft'te salak salak hatalar veriyordu zaten. Şimdi şu yerleri tamamlayacağız. Kuars bloklarıyla, ışık taşlarıyla falan. Ee, bir de arkadaşlar bu cızırtının nedir çözümünü bilen varsa söylesin. Çünkü her videomda şu cızırtı geliyor. Yani mikrofonu da değiştirdim. Şu an yeni mikrofonumla konuşuyorum. Fare şu an oynadığı için bakın fareyi bıraktım. Ses gitti. Şimdi oynatıyorum. Gördüğünüz gene ses devam ediyor. Yani çözümünü bilen varsa mesaj atsın ya. Bilgisayardan mı alakalı bir program mı var? Duyuru videosu da yaptım. Hiç izleyen olmadı. Neyse şu evi tamamlayalım biz altına. En son buraları tamamlayacağımı söylemiştim işte. Şöyle yapalım. Diğer videoyu da renderlıyorum arkadaşlar zaten. Şu an onu yükleyeceğim. Şöyle yapalım. Full quartz block yapacaktı zaten. Şu çimenlere hiçbir şeye benzemiyordu. Toprak amma da şeyler gelmiş yeni yeni Minecraft şeyine de. Şöyle. Şu an o cızırtı var. Fareyi bırakınca acaba kablolar mı birbirine çakışıyor diye oluyor arkadaşlar. Çoğu dislike de o yüzden geliyor, fark ettim onda. Normalde o ses olmasın, like geliyor normalde. Ama bir cızırtı olsun ya da karşıdaki kişilerin sesi az gelsin. Necdet, örneğin Necdet kuzenim, arkadaşım Durul falan. Direkt e, dislike'ı basıyorlar. Bir şey anlamıyorlar herhalde konuşulanlardan. Ama çözümünü bilen varsa söylesin yani şu sorunu. Çünkü ses çok az geliyor. Onun farkındayım ben de. Karşıdaki kişinin cızırtı da geliyor hem. Sesi yükseltmeye çalışıyorum renderlayarak Camtasia'da falan ama pek bir işe yaramıyor yani gene. Benim sesim çoğalıyor daha çok. Karşıdaki kişinin sesi azalıyor yani. Onun için şey yapıyorum işte. Çözüm istiyorum sizden. Bazıları donanım ayarlarını falan yap diyor işte. Yapıyorum. Ama benim bilgisayarımın sürümü Windows X P. Neden Windows X P derseniz, çünkü benim Windows yedi ekran kartı kaldırmıyor. Ekran alırken de bunu biz toplama almıştık iki bin on yılında. Ee, toplamaydı bu bilgisayar aldığımızda bizim.
O yüzden ekran kartı da kaldırmıyor. bir gigabaytlık ekran kartı. A T I Radeon e, kırk üç kırk beş mi? Fansız zaten ekran kartı. İnceledim ben bilgisayarı. Baktım. RAM de aldım ikilik. RAM'i iki gigabaytlık kasma olmasın diye. üç yirmi beş oldu. Hepsini görmediği için Windows tabi. Şeylere falan. Evet arkadaşlar, geriye geldim. Minecraft salak bir hata verdi. Ee, bir sekiz sürüm, bir sürüm hatalı olduğu için bir yedi dört sürümüyle oynayacağız. bir yedi iki yani. Zaten bir sekiz birde çok hata olduğu için ben bir sekiz biri merak etmiştim nasıl diye, yenilikler var mı diye. Yenilikler var ama hatalar çözülememiş hala. O yüzden bir sekiz bir yedi dört ile devam edeceğiz. Bu arada texture pack'im de güzel. İşte o hatayı anlatıyorduk sizinle şurayı yaparken. İşte hatanın çözüm cızırtı şeyi anlama ya ka-, fareyi bıraktım mı şey yapıyor. Ha, Windows yedi almıştık biz bu bilgisayarı dört, dört yıl aldığımızda Windows yedi zaten. Evet arkadaşlar, Windows yedi idi. Ee, iki gigabaytlık RAM'i vardı. Ben onu bu bayram, bu bayramdan sonra bir gigabaytlık RAM almıştım. İkilik daha doğrusu, bir diyor. üç yirmi beş oldu. Kalan yetmiş beşi de görmüyor Windows X P olduğu için. Çoğu kişi Windows yedi yap diyor. Windows yedi kullan diyor, çözüm bulamıyorlar, Windows X P kullanılmıyor diye artık pek fazla. Ama Windows yedide olmuyor yani, artık bilgisayar kabul etmiyor. Kaldırmıyor ekran kartı, yüklenmiyor bile. Bir tane ekran geliyor format yazısında. Kaç tane bilgisayarcıya götürdük, aynı hata çıkıyor. Kabul etmiyor yani. Ederse de başka türlü kabul et-, edebiliyor. Mesela bir bilgisayarın hard diskini atıyorum başka bir bilgisayara takıp yükleyerek yapabilirsiniz. Ama bazı bilgisayarcılar öyle de yapıyor. Yapmışlardı bir kere Windows yedi bir şekilde. Ama kaldırmıyor yani. Minecraft'e giriyorum on dakika en fazla. Böyle on dakika oynayabiliyorum. Oynadım mı tak ekran kartı atıyor, Radeon bu hata çözümünü yanıt vermeyi kurtardı diyor. Ekran kartı kaldırmıyor demek ki o hatanın nedeni o. Ekran kartı fansız zaten. Diğer sizin bildiğiniz o Asus ekran kartları gibi değil, iki tane fanlı. Hiç fanı yok. iki bin on yılında alma bilgisayar zaten. Yeni bilgisayar al diyenler oluyor. Bilgisayar alamıyoruz. Para yok çünkü. Para yok de- derken o kadar fakir de değiliz yani. <laughs> Siz fakir anladınız, anlamışsınızdır. Onun için söyledim. Para yok yani arkadaşlar.
Normalde her türlü alırız. Bir de derslerim kötü diye almıyorlar bana bilgisayar. Bu X P ile idare etmeye çalışıyoruz yani. Sonuçta dört yıllık bilgisayar, beş yıllık, beşe giriyor daha doğrusu. Eylül'de almıştık. dört buçuk yıllık bilgisayar işte. Ama beşe de giriyor yani bilgisayar. beş yıla. Diğer video on beş dakikalık olmuş. Acelem vardı o zaman, kusura bakmayın. Zaten biraz da hastaydım. Şimdi iyiyim. Biraz da olsa. O yüzden yani Windows yedi atamıyoruz. Siz anladınız. Çünkü attım mı ekran kartı kaldırmıyor. Windows sekiz at diyen olsa bile Windows sekizi hiç kaldırmaz yediyi kaldırmıyorsa. İstersen altmış dört bit at Windows yediyi, gene daha çok dondurur. Çünkü ekran kartı alakalı. Bazen bunda da bile donuyor. Mavi ekranlar falan veriyor. Verdi oluyor. Minecraft oynuyorum. Tak iki dakika sonra mavi ekran çıkıyor yani. Windows X P'de bazı oyunları o aç-, açıyor yani. Ama çoğu şey Windows yedide açılıyor artık. Windows yedi yapmaya kalksak kasar yani. Anca ekran kartını değiştireceğiz. Gidip böyle Asus'un Atari'nin fanlı ekran kartlarından bir G B'lık daha sağlam ekran kartlarından alacağız. Soğutmalı böyle iki fanlı. Böyle dev gibi olan ekran kartlarından. Bu arada şu yerler de bitti. Anca öyle almamız lazım. Ondan bilgisayarla alakalı olabilir yani arkadaşlar bu cızırtı. Çünkü şey kulaklık da aldık. Yani diğer mikrofonda da öyleydi. Kusura bakmayın yani, idare edin. Her neyse. Söyledim size neden Windows yedi olmadığını işte. Başka bir şey yok zaten söyleyeceğim. Bu arada bitirdik. Şimdi şuralara ışık taşlarını koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle ışık taşlarını koyalım. Çok da karanlık olmasın. Arkadaşlar şöyle. Böyle iyi yani. Aslında en iyi şöyle yapacağız ya. Şöyle bir şeye benzesin bari. Ortalarda şöyle dörtlü olduğunu için biz de şöyle dörtlü yapalım. Tamamdır. Buralara falan da yatak falan koyarız işte. Yatak. Ee, sandık.
Şöyle yapalım ki güzel dursun. Çok da iyi durdu. Şuralara falan da çalışma masasını, ee, ocağımızı koyalım. Şuraya ocağı koyalım. Şuraya da çalışma masasını. Bu kadar yeterli şimdilik, öyle düşünüyorum. En son yolumuzu yapıyorduk böyle hatırlarsanız. Şu şeyleri de barışçıl da zaten zorluk. Ee, şuralara şöyle şeyler yapmıştık. Başka yapacağımız şey, ee, bir de şöyle kendimize bir tane banyo yapalım oyunda. Arka tarafı bir yere. Şuraya bir yere yapalım işte. Şöyle yolda yapalım. Yapımı çok kolay aslında. Lay lay. Şöyle ikili yapalım. Hop hop hop. Ha. Ee, tamam. Şuraya bir yere banyomuzu yapalım. Şöyle kalsın. Hop. Şöyle hızlı hızlı. Şöyle. Bu kadar büyüklük yeterli. Çok da büyük yapmayacağız zaten. Yapacağımız şey şuraya bir tane su koymak. Bir de piston bir tane. Şöyle cam da yapabiliriz.
Şöyle. Şöyle bir tane su. Şöyle etrafa. Şöyle de. Neydi? Heh. Şartel lazım bize. Şartel. Bir de şey. Heh, kızıltaş o kadar. Şöyle koyduk mu zaten? De banyo. Ama suyu biriktirmek için bir yer olmayacak bize. Ama şöyle yapışkan piston olmayacaktı. Yanlış yaptık. Normal piston olacaktı. Yapışkan piston çünkü blokları alıyor kendisine. Şöyle suyu koyacağız. Su, ama su da gidiyor. Şöyle suyu biriktirmeye bir yerde yapalım arkadaşlar. Su burada biriksin. Şöyle yapınca da bir dakika, pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle yapınca olacaksa böyle olacak zaten, suyu tutsun diye. Şöyle yapalım. Şuraya depo gibi bir yer yapalım, suyu biriktirsin diye. Geçişini sağlasın diye. Heh. Suyumuzu şöyle koyalım. Su akıyor şu an gördüğünüz gibi. Şöyle yapınca su akmıyor. Banyomuzda böyle bir şey olacak. Şöyle yaptık mı? Ama yapışkan piston olacaktı. Pistonları karıştırdık biz de. Şöyle bir tane blok koyacağız. Şöyle yapacağız. Şu an su akmıyor. Şu, şu an akıyor. Tamamdır, banyomuz hazır. Şimdi açı üstümüzü üstü, üstünü kapatalım banyonun. Hmm. Şartelimiz de böyle olacak arkadaşlar. Banyomuz hazır.
Belki şarteli biraz daha aşağıya indirebiliriz. Şöyle yapalım. Tamam. Şöyle suyum, suyumuz gene akmaya başladı. Şöyle açtık, tamamdır. Şartelimiz de böyle olacak. Böyle yaparsak gene su akmaya başlar. Ya da akmayabilir. Şöyle. Tamam, böyle yaparsak hiçbir şekilde sistem bozulmuyor. Banyomuz bu şekilde olacak oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu. Sular dağılmasın diye de şöyle yapalım. Basamak. Şöyle taş basamağımızı alalım. Şöyle. Şöyle açtığımız zaman şöyle ayarlayalım şunları. Keskin kuvars koyalım. Şimdi hep kuvars bloğu. Nereye kadar kuvars bloğu değil mi arkadaşlar? Şöyle yapalım. Tamamlayalım. Şu banyoyu bitireceğim videoyu arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım şuraları. Biraz da ışıklandıralım. Çok karanlık olduğunu fark ed- fark ettim arkadaşlar. Tamam. Şöyle ayarladık. Normal kuvars koyuyorduk. Pardon. Şöyle. Hı. Bitti. Şöyle yapalım ya. Tamam, daha iyi oldu böyle.
Şuraları falan gene kuars blokları koyalım. Aslında buraları fazlalık. Şuraları şöyle kapatabiliriz. Tamam, şuraları kapattık. Biraz ışıklı olsun banyomuzun içi de. Hepten de karanlık olmasın. Tamam. Hmm. Tamam. Şöyle yaptık, yapıp yaptık mı? Bitti. Ay yukarıdan geri su koyduk yine. Hep su alışkanlığımız tuttu. Şöyle yapalım da. Şöyle tuğla yapıp bir de yapalım buraları da. Şu an o cızırtı hala geliyor biliyorum arkadaşlar ama çözümünü bilen varsa yorumlara mesaj atsın yani. Ben de duyabiliyorum artık cızırtıyı. Önceden sadece siz duyuyordunuz. Şu tuğlaları şöyle yapalım. Daha güzel bir geçiş yeri yapacağım ki şöyle. Sonra videoyu da bitiririz arkadaşlar zaten. Tamam, şimdi şöyle kuars merdiveni koyacağız şöyle. Sonra kapımızı yapacağız. Kapı da demir kapı olsun. Çünkü zombiler falan geliyor. Tuğla değil. Düğme. Hmm. Şöyle. Bu kapıyı nasıl açacağız? Şöyle yaparız düğmelere. Hop bastım mı şap açılıyor. Şıp açılıyor. Şuradan da Dakika, burada ışık taşı var zaten. Tamamdır. Şimdi basamak koyalım bir de. Yatakla işimiz bitti. Hop, böyle açılacak arkadaşlar kapı. Buraya da aynı sistemi yapacağım. Şöyle açılacak. Şöyle komple kuvars yapalım şuralar falan. Düğme. Neydi? Keskin kuvarstı bir de değil mi? Nerede? Buraya atmış sonunda zaten. Hmm, şöyle. Hoppa. Şöyle. Gördüğünüz gibi banyomuzu da yaptık. Şöyle bastım mı şıp açılıyor. Şöyle yaptım, şıp kapanıyor. Banyomuzu burada yapabiliyoruz. Şıp. Lay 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 lay. Şıp kapattık. Başka yapılacak bir şey yok. Videoyu da bitiriyorum burada arkadaşlar. Bir gene yirmi yirmi beş dakika olmuştur. Ya da yirmi dakika, on beş dakika da olabilir. Şu kulaklığı ayarlayayım bir de. Kusura bakmayın, bir dakika, kusura bakmayın arkadaşlar. Banyomuzun yapımı bu şekilde. Düğmesi falan. Diğer evi tamamladık. Diğer bölümde de başka şeyler yaparız arkadaşlar. Evet. Şöyle temizleyelim envanterimizde. Evet, çok güzel. Videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi oyunlar. Kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklayarak ya da videolarımın sonundan abone olabilirsiniz veya videolarıma tıklayarak burada abone ol butonu var. Buradan da olabilirsiniz. Videolarımı paylaşmak için ise burada paylaş butonundan Facebook, Twitter, Google paylaşarak destek çıkabilirsiniz. Burada da abone ol butonu var. Buradan da abone olabilirsiniz. Yorum atabilirsiniz videolarıma, beğenebilirsiniz. İyi günler, iyi oyunlar.